Ali Sami Yen'de ilk düdük sesi. Maç başladı. Haydi Galatasaray.
Selçuk yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Kaleci Keita'da kalıyor top. Sema yaptı ortayı. Kafa vuruşu Muslera. Maicon yerden Yasin'e. Yasin ceza alanında. Yasin attı çalıma. Yasin top dışarıda. Döndü geriye Selçuk. Selçuk kaleye baktı. Selçuk geliyor. Selçuk vurdu, top dışarıda.
Karol. Lines. Lines'in ortası. Kafa asfaltla dışarıda Gomis. Direğin hemen yanından dışarı gidiyor.
Selçuk. Selçuk'tan orta. Ceza alanı. Sekti top. Sinan. Sinan vurdu. Keita son anda çıkardı korner. Belhanda yaptı ortayı. Kafalardan sekti. Yasin vurdu. Seken top ceza alanı. Bir vuruş daha olmuyor. İnanılmaz bir gol pozisyonu kaçıyor. Belhanda bir orta şansı daha. Belhanda yaptı ortayı. Kafa dışarı gitti Gomis.
Ahmet Çalık hata yaptı orada Ahmet. Muslera çıktı ve penaltı noktasını gösteriyor maçın hakemi. İşte bir hata, bir hata nelere mal oluyor. Muslera'nın sarı kartı var. Nuri geliyor ve topu ağlara gönderiyor. 1-0 önde Östersund. Olacak iş değil.
Tolga. Tolga havalandırdı ceza alanı. Ahmet. Şimdi seken top. Ahmet vurdu ve gol. Ahmet attı. Ahmet'in golü. 1-1'lik beraberlik var. Dakika 69. 3 gol daha lazım. Rodriguez. Eren. Belhanda. Belhanda. Belhanda'dan orta ceza alanı, dokun ona, dokunamıyor. Korner. Sinan dokunamadı.
Evet, Galatasaray taraftarı Sneijder'i işaret ediyor. Alman hakem son düdüğünü çalıyor. Galatasaray 1, Östersund 1 karşılaşma.